Ha, hadi, balıklar suda nasıl nefes alır söyler misin?
Mükemmel bir soru Whoops. Ben de sana aynını soracaktım. Balıklar ne solurlar sence?
Ha, şey, balıkların da bizim gibi oksijen soluduğunu düşünüyorum. Sadece oksijen.
Aferin Whoops. Bugün çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Aslında suda oksijen var ama havadakinden çok daha az miktarda.
Öyle mi?
Hı hı.
E peki o zaman balıkların ciğerleri bizimkinden daha mı büyük?
Hayır. Balıkların ciğerleri yok.
Peki neleri var?
Onların solungaçları vardır.
Ha.
Balığın başının yanlarında bulunan C şeklindeki deliklere solungaç denir.
Aa, yani ciğere ihtiyaçları yok demek istiyorsun.
Balıklar su yutmak için ağızlarını kullanırlar. Su solungaçların içine girince ondaki oksijen çekilir.
Desene hayatları su içmekle geçiyor.
Tabii ki hayır Whoops. Balıklar su içmez. Su dolaşarak delikten dışarı atılır.
Nefesi aynı zamanda hem alıp hem de veriyorlar, öyle mi?
Öyle de diyebiliriz. Oksijen eksikliği çekmemek için hep hareket etmek zorundadırlar.
Hareket mi? Tıpkı benim gibi. Biliyor musun Adi, ben de sürekli yemek yemezsem ölürüm. Ah,
İyi misin? Güzel miydi?
harikaydı. <laughs>
Pekala, şimdi istisnalardan bahsedelim.
İstisna mı? Eminim yunuslar ve balinalar istisnadır.
Kesinlikle Whoops. Ama onlar balık değil, onlar memeli.
Memeli mi? Aa, bu çok garip.
Memelilerin solungaçları yoktur.
Evet.
Tıpkı kara hayvanları gibi ciğerleri vardır.
Aa.
Bu yüzden nefes almak için sık sık su yüzüne çıkmaları gerekir. Geriye kalan zamanda istedikleri gibi dalarlar. Başka bir istisna da deniz salyangozunun da ait olduğu çıplak solungaçlılar sınıfıdır. Farklı bir solunum sistemleri vardır. Yumuşakçaların dış solungaçları olur. Yani vücutlarının dışındadır. Ama çalışma şekilleri balıkların solungaçlarıyla aynıdır. Sudaki oksijeni toplayan küçük ağaçlar gibi.
Ha, bir de şu istisnai istisnalar var yani. <laughs>
Son olarak da deniz süngerlerinden bahsedeceğim.
Onlar hayvan değil ki ama.
Elbette ki hayvan. Onlara hayvan dememizin sebebi büyüyor olmaları.
Ha.
Solungaç ya da ciğerleri yok. İhtiyaçları olan oksijeni doğrudan hapseden odacıkları vardır.
Odacıklar. Aa, bu ilginç. Tamam. O zaman sünger oldukları için suyu hep içlerine çekerler ve sanıyorum odacıklar da onunla bağlantılı bir şey.
Kesinlikle.
Pekala, geriye hava kabarcıkları yapan oksijen depolu balıklar kaldı o halde.
Dalgıçlardan bahsediyor olmalısın Whoops, değil mi?
<laughs> Evet, dalgıçlar. <laughs>
Önemli değil Whoops. Görüşürüz dünyalılar.